Merhaba arkadaşlar. Şimdi partial header yapalım. Yani header kısmını parçalayalım. Index kısmından alacağız ve bir tane kontrollü yapısı oluşturacağız. Bu kontrolün içerisine de aldığımız indeksten aldığımız header'ı yapıştıracağız. Başlayalım. Öncelikle bir tane controller oluşturuyorum. Kontrol, yani daha doğrusu admin layout controller içerisinde bir tane partial oluşturuyorum. Burada partial'ımı partial view result komutuyla oluşturuyoruz. Daha önce M V C C V projemizde de yapmıştık. Bakın burada bir partial oluşturduk. Partial header adında. Return yaptık. Bu şekilde. Şimdi buradan üstüne basıp bir tane add view oluşturalım. Bir tane view oluşturalım. View'ımızda yine Razor View'u seçeceğiz. Add diyeceğiz. Bakın partial olduğu için partial olduğu için burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey bu. Buradaki partial view kutucuğunun işaretli olması lazım. Ondan sonra buradan add deyip oluşturalım. Şimdi bu ekranda öncelikle gelen sayfayı bir temizleyin. Burayı silin ve boş bir ekran karşımıza gelsin. Ardından buraya ben e, kodlarımı nereden alacağım? Kodlarımı bakın burada admin layout controller kısmında, index kısmında ben daha önce e, bütün kodlarım burada yer alıyordu değil mi? Go to view diyelim. Bakın burada. Buranın içerisinden benim header alanını almam lazım. Header alanı nerede? Body'nin biraz yukarısında. Bakın burası. Bu header alanını seçiyoruz. Burada, şurada buranın tamamını seçersiniz. Şu yan tarafından küçültme işlemi yaparak şu an mesela body için yapayım. Mesela şöyle küçülterek seçip şuradaki bölgeyi getirip buradaki partial header alanına yapıştıralım. Yapıştırdıktan sonra bakın burada index kısmından nerenin indeksi? Admin layout'un, bakın admin layout controller'ın index kısmından tekrar go to view demek istiyorum. Index kısmından bu kısımda e, kop kestiğim yere, burayı kesmiştik. Kestiğim yeri çağırmam lazım. Nasıl çağıracağız? Bakın daha önce H T M L helpers yapısını kullanıp H T M L action kullanmıştık. Şimdi e, bu sefer partial asynchrony'u kullanacağız. Partial asynchrony nasıl kullanılır? At await diyeceğiz. Sonra H T M L nokta partial asynchrony. Bakın şurada. Deyip sonra dosyamızın tam adını yazacağız. Partial header dosyasının tam adı ne? Bakın burada yazıyor zaten. Partial header nokta C S S H T M L şeklinde yazacağız. Şimdi çağırma işlemini tamamladık. Şimdi geliyoruz çalıştırmak için. Programımızı nereden ayağa kaldıracağız? Programımızı Social Media Controller'da oluşturduğumuz index kısmında, index kısmına geliyoruz. Buradan Go to View diyoruz. Bakın bunun indeksinden, Social Media Control'un indeksinden buradan çalıştıracağız. Nasıl yapacağız? C T R L Shift W yapacağız ya da go, buradan View in Browser diyeceğiz ve sayfamızın açılmasını bu şekilde bekleyeceğiz. Sayfamız bu şekilde. Oluşturulan sayfamız böyle. Demek ki bir hatamız yok. Ee, sabit alanlarım ve indeks yazım geldi.